E, Ayşe Hanım Ankara'dan arıyorlar.
Alo.
Buyurun efendim.
Günaydınlar.
Günaydın efendim.
Ben sizin programınızın bir tiryakisiyim diye başlayayım önce. Bir önceki kanalda, kanalınızdan itibaren sürekli programınızı dinliyorum. Çok beğeniyorum, takdir ediyorum. Yalnız bir eleştiri getirmek istiyorum. Program e, günlerinizi Perşembe ve yirmi iki elliye almışsınız.
Evet.
Çalışan bir insanım. Çok geç bir saat diye düşünüyorum. Yani izleyen insanlar açısından bugün çok uygundu. Pazar gününün bu saatte olması. Ailece izleme imkanımız oluyordu. Perşembe günü <laughs> olması için üzüldüm ben aslında.
Ayşe Hanım, bunu biz de hemen e, yöneticilere iletmiş oluyoruz böyle sizin
Hayır, çünkü pazar günü aile günü.
Ya, yaz döneminde Ayşe Hanım günler çok uzun olduğu için yirmi iki ellide genellikle insanlar e, uyumuyor olacaklar galiba.
Vallahi bilemiyorum ama yani yoğun bir iş tempom var ve o saatte maalesef eşim olsun ben olsun yatmak durumundayız. Çocuk da var. O açıdan bugün olsaydı, pazar günü alınsaydı sevinirdim yani. Eminim birçok aile de aynı şeyi düşünüyordur. Bu benim düşüncem.
Peki te- teşe- teşekkür ederiz e, eleştiriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir e, konuyla ilgili bir görüşünüz var mı Ayşe Hanım?
Evet, konuyla ilgili aslında e, şey zor evliliği olan bir insanım. E, ben yirmi dokuz yaşındayım. dokuz yıllık evliyim. Bir sekiz yaşında bir çocuğum var. Hiperaktivite bozukluğu olan bir çocuğum var. iki yıldır tedavi görüyor. Yalnız onun haricinde e, evliliğim sorunlu dedim size. Şöyle, e, biz eşimle bir sene önce resmen boşandık. E, çocuğumun sorunlarının e, aşırı miktarda artması sebebiyle yani e, kırmızı reçete kullanmaya falan başladık. Hiperaktivite zirveye çıktı diyebilirim ben size. iki üç ay sonra boşandıktan sonra biz tekrar bir araya geldik. Aile terapisi almaya başladık. beş altı ay gibi bir aile terapisi aldık. E, aile terapisinin ilk dönemde faydasını görür gibi olduk. bir iki ay falan e, her şey düzenli bir şekilde gitmeye başladı. Sonra eski sorunlar tekrar ortaya çıkma, e, çıkmaya başladı. İşte e, konuşma günleri belirlendi, ben dili belirlendi falan, bu sizin bildiğiniz şeyler aşağı yukarı.
Evet.
Bunları e, bir süre uyguladık ama ondan sonra yine eski davranışlar, eski kişilik yapılarımız tekrar tekrar ortaya çıkmaya başladı. Ve şu an tekrar bir kısır döngü, ayrılma safhasına gelmiş durumdayız. Yani bilmiyorum, benim hayatım kısır döngü, ayrıl barış, ayrıl barış ve e, kendim de şu an depresyondayım zaten, tedavi görüyorum. Eşim depresyon yaşıyor, o da agresif bir insan, depresif ruh hali olan bir insan. Yani o depresyondan çıkıyor, ben depresyona giriyorum. Gittim, psikolog arkadaş benim zor bir vaka olduğumu söylüyor. Bilmiyorum, siz bana bu konuda ne önereceksiniz?
Evet.
Yani yeterince bilinçli bir insan, bilinçli bir anne olduğumu düşünüyorum. Yuvamı kurtarmak adına gerekli fedakarlığı verdiğimi düşünüyorum. Ama sonuç alamıyorum ve ne yapacağımı da gerçekten bilemiyorum.
Hemen e, Ayşe Hanım, hemen ben uzman arkadaşlara danışacağım. Diğer telefonları da alalım. Siz de hattan ayrı devamlı izliyorsunuz zaten bizi.
E, birazdan uzmanlarımız cevap verecekler. Nuray Hanım Siirt'ten arıyorlar. Buyurun efendim.
Alo.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler Nuray Hanım.
Şimdi ben bu programın yayınlandığını duyduğumda içinde bulunduğum durumun değişeceğini, sanki bir de sihirli değnek değmiş gibisine değişeceğini düşünmüştüm. Şimdi benim sorunum şu. Evliliğimde belki ekonomik kıskançlık, kötü alışkanlık, aldatma ya da cinsellik bakımından herhangi bir problem yok. Ama problemim bana göre daha önemli gibi görünüyor. Paylaşım eksikliği. Yani eşimin kendi kendine kalma içgüdüsü o kadar fazla ki, yani ben yalnız yaşayayım, ben yalnız kalayım. Senin, sizin varlığınız, ben iki çocuk annesiyim aynı zamanda. Sizin varlığınızı biliyorum ama e, içime alamıyorum der gibi bir durumu var. Biraz önce bahsedildi. <clears throat> Aynı zamanda ben şunu da söyleyeyim. Çok özgür bir yaşam tanıyorum ben ona. Yani kişinin kendi kendine kalması taraftarıyım. Onu sıkma, ondan karakter değişimi içine girme veya ondan değişik yönde beklentilerim yok. Kendisi olsun istiyorum. Gerçekten bunu istiyorum. Fakat biraz önce bahsedildi. Belki bir rol değişimi istiyorum ben.
Evet.
Yani ya da rol paylaşımında eşitlik istiyorum. Tıkandım. Bu tıkanıklığa bir çözüm istiyorum.
Peki teşekkür ederiz.
Ben de varım demek istiyorum. Hayatında ben de varım. Şunu da söyleyeyim, kesinlikle vazgeçmek istemiyorum. Sadece bir çözüm.
Peki teşekkür ederiz efendim katıldığınız için. Zeynep Hanım İstanbul'dan arıyorlar. Buyurun efendim.
Aa, iyi günler diliyorum.
İyi günler Zeynep Hanım.
Ee, yayınlarınızdan dolayı çok teşekkür ederiz bilgilendirdiğiniz için. Daha önceki diğer kanallardan da takip ediyordum sizleri.
Sağ olun efendim.
Ee, bu program gün değişikliğine bir önceki arkadaşın düşüncesiyle aynı katılıyorum. Hafta içi yoğunluktan dolayı. Ee, sorun şöyle, e, benim sorunum. Bir senelik evliyim henüz. Ee, eşim benimle hiçbir şeyini paylaşmıyor. Sanki aramızda bir duvar var. Kendisiyle konuşmaya çalıştığım zaman e, bazı şeylerin kendisiyle mezara dek gideceğini, e, kendisinin halletmek istediğini söylüyor. Hiçbir şekilde benimle hiçbir şeyini paylaşmıyor. Sıkıntılarını, sorunlarını. E, artı cinsellik yönün, yönünden de çok aşırı bir düşkünlüğü var. Yani bütün dünyanın kadınlarını kendine verseler doymayacağını hissediyor. E, evlendiğimiz ilk beş ay içerisinde sürekli boşanma hissi vardı. Biz görücü usulüyle evlendik. E, Bu beş aylık dönemden sonra bir depresyon, bir atak geçirdi. Eşimin genetik bir bozukluğu olduğunu söyledi doktorlar. Şizofreni imiş. Ee, sürekli öldürme hissi, işte bunun gibi şeyler ve ataklar geçirdiği zaman e, örneğin bir dışarıya çıkıyoruz, sürekli başka kadınlara e, bu zaafının nasıl yeneceğini falan e, sürekli bana söylüyor. Doktora tedavi olmayı kabul ediyor. Ama maddi imkansızlık artı ailesi sürekli bunu dışlıyor. Yani sen yapamazsın, hiçbir şey beceremezsin, bir aşağılama. Ee, bazen mesela benimle bir şey paylaşmadığı zaman soruyorum. Yani çok çok affedersiniz, sırf yatak odası veya evinin işleri için mi aldın beni diyorum. İşte başka kadınlara yöneldiği zaman da beni niye aldın o zaman diyorum. Beni kim çekip çevirecek diyor.
Evet.
Yani
Evet, peki e, Zeynep Hanım, teşekkür ederiz.
Bunu, bunlar e, ilginç şeyler hakikaten.
E, evet.
Ben burada bir şeyi Ayhan önce vurgulamak istiyorum. E, programımızın amacı e, burada e, belki de telefonla katılan birçok izleyicimiz veyahut da katılmayanlar e, sadece kendilerinde zannettikleri birçok sorunun aslında pekala başkalarında da olabileceğini, bunun çözülebilecek sorunlar olduğunun mesajının verilmesi. Yoksa hiç kimsenin problemini, rahatsızlığını burada ekranlardan çözmek değil. En azından bunların konuşulabilir olduğunu da e, ortaya koymuş oluyoruz.
Evet, e, gerçekten de böyle. E, yani efsanede olduğu gibi, işte mitolojide olduğu gibi e, Zeus insan e, elmayı ikiye ayırmış. İki yarım birbirini arayıp da işte tam e, denk geldiği zaman evlenirlermiş ve çok mutlu olurlarmış. Böyle bir şey yok. Yani hiç kimse diğerine tam denk gelmez. E, hiçbir evlilikte problem olmadan bütün bir e, süreç, evlilik sürecinin geçmesi de mümkün değildir. E, bütün evliliklerde problemler vardır. Aslında e, bununla ilgili yapılan bir e, Amerikalıların yaptığı bir çalışma var evlilik terapistlerinin. E, onlar e, şöyle bir saptama yapmışlar. E, evliliklerde her iki ayda bir eşler arasında bir e, şekilde bir tartışma e, oluşmuyorsa bu evlilikte iletişim eksikliği var demektir. Yani asıl problem o zaman. Şimdi bazen eşler ya tartışıyoruz. Tartışmamak evlilikte mümkün değil. Hiç kimse bir diğer insanın e, tamamen e, aynı fikirde, e, aynı e, düzeyinde e, olması mümkün değil. Bazen farklı şeyler düşünülebilir ve bu e, farklılıklarda eşler arasında tartışma da olabilir. Ama önemli olan bu tartışmanın e, eşlerin birbirlerini zedelemeyecek e, şekilde e, oluşmasını sağlamak. Daha e, ziyade de çocukları da bu tartışmanın içinde e, zedelememek çok önemli. Yoksa e, tabii ki bir iletişim oluyor. Zaten iletişim olduğu zaman e, farklı düşüncelerden dolayı, farklı yaklaşımlardan dolayı bazen e, çatışmalar da olur. Öyle değil mi? Lale, ne dersin?
Tabii fark, yani farklılık hiçbir zaman problem olmaması lazım. Farklılık tuzu biberi Farklılık demek şahsiyet demek, iki ayrı şahsiyet demek, değişik şeylerin ortaya getirilmesi. Ama bunu kabul edebiliyor mu eşler? Bu esnekliği gösterebiliyorlar mı? Bence problem orada yatıyor.
Özellikle e, ülkemizde e, zaten evlilikte geçen hafta da söyledik.
Ben diyebilmeleri.
Yani erkek e, ailenin reisi olarak başladığı için kadının farklı düşünmesini özellikle erkekler kabul etmiyor. Ama e, kadınlarımızda da e, genellikle böyle bir e, işte e, Türk kadını diye tanımlanan kadındaki o perfeksiyonistlik, mükemmelliyetçilik e, yapısı e, kadınlarda da böyle her şeyi kontrol etme e, ihtiyacını getiriyor. Yani kocasının her e, hareketini, hatta iş yerinde e, yanında çalıştığı insanlarla olan ilişkilerini bile e, kontrol etmeye çalışıyor.
Hı hı.
Evdeki her şey zaten kadının kontrolünde.
Tabii.
Sonra da adam
Tabii zaten öyle de bekleniyor değil mi? Yani çocuğun bütün sorumluluğu kadına terk ediliyor.
terk ediliyor. Yani adam çatalın bıçağın yerini bilmezse adam suçlanıyor ama aslında onu o kuralları koyan da pekala hanım yani.
Ya benim demek istediğim yine o, hani aynı şey gibi geliyor kulağa ama kadın erkeğe o rolü veriyor. Sen erkeksin, güçlüsün, her şeyi yapacaksın. Ona böyle çok e, nasıl ileri bir şey veriyor, güçlü bir e, rolü veriyor.
Tüm güçlülük.
Kendisi de sanki daha az güçlü gibi görünüp her şeyi kontrol etme ihtiyacı da oradan doğuyor. Yani çok sessiz bir şekilde kontrol ederek aslında gücü kendi elinde tutabiliyor kadın. Um,
Peki e, böyle bir takım çatışmalar çıkıyor e, evliliklerde.
bunları...
Çatışmalar çıktığı zaman e, bunlar e, işte e, yani bizim halk röportajlarında olduğu gibi zaman zaman aile büyükleri tarafından çözülmesi bekleniyor.
Hmm.
Zaman zaman kendi aralarında, zaman zaman arkadaşların müdahalesiyle. Peki evlilik terapistleri e, ne zaman bu işin içine girmeli ve yani girmeli mi? E, girdiği zaman da e, bu çatışmalar ne e, ölçüde çözümlenebiliyor?
Bengi'nin geçen sefer söylediği gibi hani ehliyet alırken <clears throat> o kadar kitap okunuyor, imtihandan geçiliyor gibi filan. Ben tabii ki inanıyorum bunun çok iyi bir şey olduğunu. Çünkü ben terapide çok güzel şeyler görüyorum. Bir sürü bir insan bilinçaltı farkında olmadan birbirine suçladığı, yaptığı, korktuğu şeyleri terapide, terapide e, o korkuları terapist dışarıdan bakıp birazcık da bu konularda bilgili olduğumuz için onları çıkarıp masanın üstüne koyduğumuz vakit çok güzel şeyler oluyor. Yani bazı şeyleri fark edebiliyorlar. Yani genel cümlelerde kalmıyor. Ya işte sen ona saygı göster, sevgi göster, bu iş hallolur. Burada bitmiyor bu iş. Ee, rollerini keşfedip ortaya koyunca Allah Allah ben hep hakikaten böyle yapıyormuşum. Niye yaptığımı da bilinçlenebilirsem, şurada böyle bir ihtiyaçtan veyahut da ben bunu böyle öğrenmişim. Depresyonda mesela öğrenilmiş bir hareket tarzı var kadınların çoğunda. Annelerde falan böyle gördükleri bir şey. Her şey zor geliyor. Hayat zordur, problem doludur, üzüntü boldur hayatta gibi. Böyle bunu öğrenen insanlar da var. Ve bunu hayatı boyu da ben depresifim diye geçirenler de var. Ta ki fark edene kadar aslında ben depresif değilim diyor kadın. Yani o rolleri de E, açabiliyoruz terapide. Çıkabiliyor bunlar.
Evet. Bir şey söyleyecektim belki sen.
Ben bir şey, bir şey vurgulamak istiyorum. Belki yanlış anlaşılan şeylerden bir tanesi o. <clears throat> Ee, Türkiye'de evlilik terapistlerinin ya da aile terapistlerinin e, yanlış anlaşılan en boyutlarından biri.
Hı hı.
İnsanlar zannediyorlar ki evlilik terapistine gittikleri zaman evlilikleri gerçekten kurtulacak ve terapist sadece evlilik sürecini düzeltmek için orada. Halbuki bazen
Yani şey, ailenin büyüğü gibi ara bulmaya çalışan
He.
Evet, orada bir sorun var.
insan gibi zannediliyor değil mi?
Çünkü bazen ayrılmak da sağlıklı olmayabiliyor.
İşte
Yani çok sık olan bir şey.
Yani, e,
Boşanmanın sağlıklı olması için de terapist gerekebiliyor.
tabii yani evlilik terapistinin görevi e, karı kocayı barıştırmak değil.
Değil. O, onu çok görüyorum ben.
E, böyle bir yaklaşım yok. Yani onu aile büyükleri yapıyor zaten. Evlilik terapistine gidip bir de e, özellikle bayanlar evlilik terapistlerine gitmelerindeki bir amaç da e, kocalarıyla iletişim esnasında işte e, kendi mağduriyetlerini evlilik terapisti üzerinden e,
sırf barıştırmak.
Teyit almak ha.
eşine eşine yaptırtabilme çabası,
Bilmek. Yani evliliğini
Onaylattırmak,
düzelttirme
sür,
onaylattırmak.
çabası.
evet, evliliği.
Yani kendi sorunun haklılığını diyeyim, e, orada terapiste onaylatmak.
Hı hı.
Eğer yanılmıyorsam.
Evet, onu onu biz aa, şimdi bir şey daha vurgulayabilir miyim?
Ha, aslında e, tabii
Demin iki seyirci, bir de geçen haftadan da kalmıştı. Ee, farkında mısınız bilmiyorum. Hep evlilik ikiye ayrı, ayrılıyor anneler tarafından. Ben ve çocuklarım ve baba karşı taraf. Ee, o ben ve çocuklarım yanlış bir taraf. Yani evlilikte eğer bir taraf ayrımı varsa anne, baba, çocuklar.
Ve çocuklar.
Çocuklar ayrı bir tarafta.
Hı hı.
O iki eşin arasında eşit bir mesafede olmalı.
Sınırlar.
Bu hem evliliğin çatışma sürecinde hem problemler sürecinde hem de boşanma sırasında çok sık görülüyor. O demin annenin evlilik terapistine e, sorunları dile getirmesi gibi bize de çocuğu getiriyorlar. Diyorlar ki baba işte bir başkasıyla ya da baba evi terk etti, baba ayrılmak istiyor. Lütfen siz bu çocuğu görün, bu çocuğun sorunları olduğunu söyleyin ve babaya deyin ki bu çocuğun sorunlarının düzelmesi için sizin eve dönmeniz lazım. Halbuki babanın evden gitmesi demek çocuğun problemleriyle çok ilişkili bir şey değil, direkt ilişkili değil. Eğer eşler çocuklar arasındaki ilişkiyi düzenli sağlarsa boşanma çocuk üzerinde çok da etkili, çok illa problem yaratacak bir süreç olmayabilir. Ama çocuk bu tür kullanılırsa, yani bir eşin diğer eşe isteklerini bildirmek için çocuk aracı yapılırsa, zaten çocuğun doğasında olan bir şey. Bu tür anne baba çatışmasında çocuk önce kendini suçlar. Benim yüzümden çatışıyorlar diye. Çocuğun bu suçluluk duygusunu iyice arttırıyor bir taraf. Ee, orada anne babaların görmedikleri bir şey var. Kısa devrede bir eşin yararına gibi oluyor. Yani çocuk babayı eve çağırıyor ya da tersi nadir de olsa anneyi eve çağırıyor. Ee, evliliğin sürmesi için çocuk bir, bir süre kullanılıyor. Ama bu bir e, bumerang gibi. Çocuk o anda birden geri geliyor ve kullanan ebeveyne e, de ters çıkmaya başlıyor. İki tarafta kaybedebiliyor çocuğu. Onun için çocuğu bu çatışmada kullanmamak lazım.
yani e, Evli çiftler aralarında bir çatışma çıktığında eğer evlilik terapistine gidiyorlarsa evlilik terapisti bu çatışmanın kaynağına inip e, bu e, çatışmadaki nedenleri ortaya koyup insanları bilinçlendirip e, davranışlarını, birbirleriyle olan ilişkilerini daha e, iyi bir sağlıklı iletişim içerisinde sürdürmelerine yardımcı oluyor.
Sağlıklı karar almalarını sağlamak.
Öyle değil mi Lale?
Şimdi tabii bunun mesela çok çok basit, çok e, sevecen böyle metodları falan var. Çoğunlukla problemi ben şöyle görüyorum. Kimse, çoğu insan aa, kızıyor, karşısındakine müdafada bulunuyor. Bütün münakaşalar öyle ve bir saniyede böyle şöyle çıkıyor münakaşa. Ama onun altında yatan e, korku, ben bundan korkuyorum aslında gibi mesela en altta yatan sebepler kimse çıkarıp söyleyemiyor onu. E, tedavide onlar çok güzel.
E, söyleyememesinin nedeni bunun farkında olmaması zaten.
Hem farkında olmasan belki yediremiyor kendine. Bir erkek rolünde e, tutup da ben biliyor musun seni kaybetmekten korkuyorum diyen erkek çok az. Ama mesela ben onun iskemlesinin arkasına geçip bir, böyle on dakika dinledikten sonra söyledikleri onu tamamen böyle tercüme eder gibi asıl altta yatan cümleleri söylediğim vakit ben sana böyle söylüyorum diye karısına ve soruyorum o zaman karısına mesela şimdi nasıl bir tepkide bulunursun kocana deyince e böyle söylese ben onu çoktan şöyle yapardım, şöyle alırdım deyip birdenbire bütün hava değişiyor odada. Yani bu açıklamalar çok aslında çok şey zevkli, kolay ve e, böyle ne?
Seni seviyorumlar azalıyor.
Yani terapist açısından e, zevkli ve kolay bir çalışma ama aileler açısından
Hayır, sadece
<laughs>
e, oldukça zor bir çalışma bu.
her ikisi de çok e, duyarlı anlar oluyor. Karı koca birbirlerini anladıklarını anlıyorlar o anda. Güzel şeyler oluyor. Büyük bir keyif.
Yani iyi bir e, şeye çıkınca e,
Çık, elle tutulur bir şey çıkıyor odada. Yani onu alıp götürebiliyorlar eve. Ve, ve görüyorum onu öğrendiklerini.
İşte hep bir tercümana ihtiyaç.
Bir dahaki sefere bakıyorum şunu şunu şöyle yaptık diyorlar. Farkındalar işin. Zaten o farkında olmak yani o şöyle yerlerken birbirlerini bu seviyeden çıkıp tepeye baktıkları vakit biz ne yapıyoruz diye büyük problemin büyük bir kısmı kalkıyor.
Bir de şey değil mi? Ee, yani erkek tarafından olsun kadın tarafından. Ben haklıyımla girmek çatışmayı çok e, yoğunlaştırıyor.
Hmm.
Yani kadın geliyor diyelim ki işte kocası bir başkasıyla beraber. Yani söyleyin doktor bey veya doktor hanım söyleyin yani haksız mıyım?
Hmm. Hmm.
Nasıl yaptı, ben gül gibi kadın, işte herkes beni takdir ediyor. Çevrede herkes beni çok mükemmel görüyor ama aldı gitti bak başını, benim gibi kadına bu yapılır mı? Ben haksız mıyım gibi bir mesajla geliyorlar.
Hı hı.
Ben böyle somut konuşuyorum ki böyle daha...
Evet, o hak, o haklılığı ispatlamak için de işte herkes kullanılıyor.
E, e,
Yani terapist de kullanılmaya çalışıyor.
Çocuklar.
Hani siz diyeceksiniz ki ya evet, siz nasıl terk edilirsiniz? Aslında sizin evliliğiniz çok düzgün ve işte eşinize söyleyelim geri dönsün, çok anlamsız. Ya da hep ben oraya geliyorum ama hep çocuklar çok kullanılıyor.
Babana söyle, e, biz çok iyi bir aileyiz. Eğer o giderse sen çok kötü olacaksın. Bu, bu şekilde çocuk zaten o suçluluk duygusu içinde eziliyor. Bir de geri dönmediğini düşündüğünüz zaman babanın iyice yıkılıyor çocuk. Bunu da beceremedim diyor. Ee, zor bir konuma sokuluyor çatışma içinde.
Evet, yine telefonlarımız var. Müsaade ederseniz telefonları alalım.
Hı hı.
Ee, Ani Pakertik. Yanlış söylemedim herhalde telefon.
Hayır efendim, hayır Mansur Bey. Hepinize iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Buyurun efendim.
Sizlere bir sorun var, kısa ve öz olsun istiyorum. Ee, Ayhan Bey aldatmalara değindi. Günümüzde çok yoğun olan bir şey, yalnız erkeklerin değil hanımların da bolca yaptıkları bir olay. Bunu acaba kişi karşı tarafı cezalandırmak için mi, kendi sorunlarından kaçmak için mi? Neden böyle bir yola başvuruyor? Bunu öğrenmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Evet. Peki diğer telefon
Keşke, keşke bayan hani böyle iki kelimeyle iki nedene indirilebilse. Bu her evlilikte kendine özel, kişiye özel nedenleri var.
<laughs> dinamikleri.
Bunun için de belki bir evlilik terapistiyle çalışma yapmak lazım.
Peki hemen diğer telefonlara geçiyorum. İzzet Bey İstanbul'dan ilk defa bir erkek arıyor. İzzet Bey'i kutluyorum. Buyurun efendim.
Efendim ben e, size teşekkür ediyorum. Aslında programın ismi de çok güzel. Derinlikler olması.
Evet.
E, şimdi ben iki evlilik, e, iki ayrılık yaşadım daha doğrusu. Ve bu iki evlilikte de çocuklarım var. E, ben şunlara e, katılamıyorum. Anlaşamayan aileler çocuklar konusunda da tekrar anlaşacaklarını umut etmiyorum.
Evet.
E, kendi arasındaki problemleri çözemeyen iki insanın çocuklar konusunda nasıl anlayışlı olabileceği de tabii ayrıca bir e, problem diye düşünüyorum.
Bunu Bengi Hanım herhalde cevaplayacak.
Kesin, kesin olarak da şunu e, altını çizmek istiyorum. Medeni insanlar kesinlikle problemlerini çözmeliler ve çocuklar varsa şayet. Zaten iki anlaşamayan insan kendilerinin hayatları çok bedbaht olacak. Öbür taraftan iki çocuklarını da bedbaht ediyorlar. Yani onların da hayatlarını karartıyorlar. İşte anlayışlı olalım efendim, işte baba şöyle yapsın, anne böyle yapsın falan. Olmuyor bu.
Evet.
Tam çocukların istediği bir biçimde olup, çocukların istediği şekil anne babanın bir arada olması. Ondan sonraki özverilerin e, ben ya, bunları yapay ya da e, görece olarak yani pek mantıklı e, anlayamıyorum. Kavramakta daha doğrusu zorlanıyorum.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz İzzet Bey katıldığınız için. Hatice Hanım İstanbul'dan arıyorlar. Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Ee, ben e, e, yirmi bir yaşındayım ve benim ailemin sorunları vardı. İkisi anla, ikisi anlaşamıyorlardı yani ailem, annemle babam. Ve o yüzden hep beni suçlu duruma düşürüyorlardı. Sen olmasaydın ben ayrılırdım gibilerinden. Ondan sonra beni bir zorla evliliğe teşvik ettiler. Ve on dört yaşında evlendirdiler beni. Evlendirdiğim kişi, evlendiğim kişiden iki ay evli kaldım ve ayrıldım. üç sene sonra tekrar evlendim ve bir çocuğum var dokuz aylık. Ve çocuğuma istediğim sevgiyi veremiyorum. Çocuğumu her zaman düşman olarak görüyorum. Kocamı bana hiçbir sorunu yok. Yani kocam bana karşı çok iyi ama sevgimi veremiyorum. Aşırı derecede böyle sinirlendiği zaman elim ayağım titriyor ve karşımdaki kişiyi düşman olarak görüyorum. O, o yüzden aramıştım.
Peki, teşekkür ederiz aradığınız için. Evet Bengi, hemen seninle başlamak istiyorum. Çocuklarla ilgili e, evlilik içinde sorunlar bayağı yoğun yaşanıyor.
Evet, şimdi hep söylemeye çalıştığım o geçen programın son konuşmacısı da aynı şeyi söyledi. Evlilik çocuk adına sürdürülmez. Evlilik çocuk adına başlamadığına göre, yani anne baba olmak için başlamadığımıza göre bütün o sorumluluğu da çocuğa vermemeliyiz. Yani sen olmasan ayrılırdım ya da ben senin yüzünden bu evliliği sürdürüyorum. Bir çocuğa yapılacak en büyük kötülük.
Evet.
Çünkü gerçekten İzzet Bey'di değil mi? İzzet Bey'in söylediği doğru.
Evet.
Her çocuk anne babasının birlikte olmasını ister. Bu doğru. Ama eğer birlikte olamıyorlarsa, birlikte oldukları zaman çok büyük evde tartışmalar varsa, her ikisi de çok mutsuzsa, o zaman çocuklar mutsuz ve birlikte bir anne baba yerine mutlu ama ayrı bir anne babayı tercih edebilirler. Ama tabii o ayrı anne babanın da anne babalık görevlerini de düzgün yapması gerekiyor.
Evet, hemen devam edeceğiz biraz sonra. Ee, şu anda bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra tekrar beraber olmak üzere.